Merhaba, bu sefer EAFC 25'in yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe Gaziantep maçı yapmıştı. Bu özellikle en fazla EAFC 25'in gelmişti. EAFC 25 izlemesi bizim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bu hafta pazar günü arkadaşlar 4 Mayıs pazar günü arkadaşlar büyük bir derbi var. Fenerbahçe Beşiktaş maçı olacak. Ben onun öncesinde EAFC 5'te bu maçı sizlerle birlikte oynamak istedim arkadaşlar. Daha önce ben bu maçı EAFC 5'te yapmamıştım. Daha önce eFootball'da yapmıştım. Yine önceki bölümde de olduğu gibi söylemiştim sizlere. Bu sefer de arkadaşlar EAFC 5'te Fenerbahçe Beşiktaş derbisini EAFC 5'te oynayacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce eFootball 25'te oynamıştım. Orada da gerçekten çok güzel bir maç yapmıştık. Şimdi ise EAFC 5'te aynı maçı yapacağız. Hadi bakalım. Maç EAFC 5'in skor tahmini ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım.
Derby fashion.
Fenerbahçe'nin kendi stadyumunda kapışacağız. Hadi bakalım.
Very close of each other.
Oyuncularımız yerlerine oluyor. Bu maçta tek hedefimiz galibiyet.
And the action on EA TV.
Hadi bakalım. Her zamanki gibi marşımız çalıyor.
Good evening on what is a for football.
Sarı lacivertler siyah beyaz kartlara karşı.
The down on the players as we speak.
Hadi bakalım. Fenerbahçe Beşiktaş karşı karşıya. Hadi bakalım.
Stuart Robson sharing commentary duties with me. And what we've got
Oyuncularımız yerlerini aldı ve şimdi maçı başlatıyoruz. Hadi bakalım. Beşiktaş maça başlattı. Biz iç sahadayız. Onlar deplasmanda. Szymański, Milan Skriniar, Sofyan Amrabat ve şimdi kaleci uzattık derken
Important here today, and I'm sure both will have drilled that into the players. And a tactical understanding. It should be a good game.
offside'e yakalandık. Fred.
And here's the Fenerbahce lineup.
Alamadık.
Dominik Livakovic is the goalkeeper. Milan Skriniar plays with Diego Carlos in central defence. And two Anderson Talisca plays alongside Edin Dzeko.
Diego Carlos, Sofyan Amrabat, Anderson Talisca, arkasından Oğuz Aydın. Oğuz Aydın geliyor. Ve gol! Edin Dzeko'dan kafa vuruşu bir gol.
To what it means.
Geçen bölüm hatırlarsınız Fenerbahçe Galatasaray bölümü izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Orada da aynısını Anderson Talisca yapmıştı. Şimdi Edin Dzeko yaptı. Bu gol için neyi bir like bekliyorum sizden? Yani bu gole neyi bir like bekliyorum? Süper ya, işte budur. Edin Dzeko.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Anderson Talisca, Szymański, Çağlar Söyüncü,
Through.
Edin Dzeko geliyor. Talisca ve gol! Talisca da kafa vuruşu attı.
In quick succession.
Anderson Talisca.
The lead. No So they're celebrating.
Bakalım nasıl atmışız, izliyoruz. Edin Dzeko'nun hava pası ardından yine aynı pozisyon. Geçen bölümde yaptığımız gibi bu bölümde yaptık. Hem Edin Dzeko'yla hem de Anderson Talisca'yla kafa vuruşuyla bir gol attık. İnanılmaz ya.
So 2-0 now.
Szymański. Anderson Talisca alamadı o da.
Just the challenge that was required.
Beşiktaş aldı. Bakalım gerçekten maç kaç kaç bitecek. Bu videoyu ben maçtan önce yayınlıyorum ama ya daha doğrusu bu videoyu ben maçtan önce çekiyorum. Maça daha var.
Söyüncü. Well read to win possession back.
Sofyan Bat. Edin Dzeko. Alamadık. Edin Dzeko. Arkasından Oğuz Aydın.
Plenty of scope attack.
Oğuz Aydın geliyor.
And he's through here.
Hava pası.
He's hit with ferocity.
Bu sefer
It was close, but not quite good enough.
durumlar biraz farklı. Oğuz Aydın. Edin Dzeko. Szymański ve gol! Sebastian Szymański.
From this now.
Sebastian Szymański süper attı. Bakın şimdi izliyoruz.
Let's take another look, and you have to say the defending is so poor. That's far too easy. The keeper had no chance there.
This is going to be a thrashing. 3-0 now.
Anderson Talisca.
Decisive pass. A matter of keeping his
Anderson Talisca bir kez daha aldı. Milan Skriniar.
Anderson Talisca.
Anderson Talisca bir kez daha aldı. Sofyan Bat.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar Söyüncü. Oğuz Aydın.
Fred
Fred.
Skriniar.
Skriniar.
Sebastian Szymański.
Szymański. Sofyan Bat. Pas pas ata ata gidiyoruz. Milan Skriniar. Szymański. Alamadık.
Well,
Beşiktaş aldı. Bir kez daha almayı başardık.
opportunity.
Talisca atamadık.
Another chance. And this might not be the ideal situation for them.
Szymański. Oğuz Aydın. Fred. Sofyan Bat.
To do it on his own.
Amrabat atamadı.
Wide of the target in the end.
Well, good effort, but I think the goalkeeper did have a shot.
Amrabat orada atamadı.
Oh, he's lost possession of the ball.
Talisca. Arkasından Edin Dzeko alamadık.
And pressing from the front.
Fred. Milan Skriniar. Topu şimdi kaleci uzattı Livakovic'e. Kafa vuruşu atamadık.
They couldn't quite muster a real threat.
Oğuz Aydın. Edin Dzeko geliyor.
Dzeko, well, it could be on for him here.
Edin Dzeko'nun hava pası.
Has to be, surely.
Atamadı bu sefer Talisca.
Opportunity there. Pressing like that will help the cause.
Tadic.
Well, not so fiercely competitive in midfield.
Top Beşiktaş'ta.
High pressing at its best.
Szymański.
He's managed to
Edin Dzeko.
And Fenerbahce have it back now.
Sofyan Bat. Edin Dzeko alamadı.
Oh, masterful defending to prevent what looked like a certain goal.
Szymański. Atamadı Talisca.
Just over the crossbar.
Top şimdi Beşiktaş'ta kullanacak. Beşiktaş.
And unable to keep the ball. And quick thinking defensively. Svensson. Really good challenge.
Szymański. Edin Dzeko.
Dzeko.
Oo, süper geldi.
Caught that so well.
Talisca'dan inanılmaz bir atış.
Class.
İzliyoruz şimdi. Bakalım nasıl atmışız.
You won't see a better connection than this. It's a brilliant strike.
Bakın.
Hit with such power.
Sağ ayağıyla nasıl atmış ya öyle. Talisca'ya bakın. Talisca inanılmaz attı burada. Hadi bakalım.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. And making sure there was no
Çağlar Söyüncü. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın geliyor. Alamadı.
He's enjoying space.
Edin Dzeko. Ayda. Edin Dzeko'ya faul yaptılar. Serbest vuruş bizde şimdi.
And swiftly ending that Attack.
Szymański. Çağlar Söyüncü. Szymański bir kez daha aldı.
Really good build-up, but
Ama top Gedson'da Beşiktaş'ta. Şimdi top bizde. Top yine Beşiktaş'ta. Bakalım gerçekten maç kaç kaç bitecek ve gol! Edin Dzeko!
being spoiled. This is attacking football at its finest.
Maçın ilk yarının sonuna doğru Edin Dzeko golünü atmayı başardı.
Here's the replay.
Şimdi Hypermotion teknolojisi izliyoruz.
He's got to clear his lines there. He doesn't do that. He has his pocket filled and will be right position.
Dzeko sağ ayağıyla attı.
Poor defending.
Bu teknolojiyi EFC mantığı inşallah bekliyorum.
My goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match.
Ve ilk yarı 5-0 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Şimdi Oğuz Aydın'ı bence çıkartalım. İrfan Can Kahveci'yi koyalım. Ardından kimi çıkartsak? Szymański de gol attı. Talisca da gol attı. Edin Dzeko da gol attı. Gol atmayanlardan kimi alalım? Sofyan Barad'ı çıkartıyorum. Onun yerine şeyi alıyorum. Filip Kostic. Hadi bakalım.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. And a decent delivery. And there the move ends for now. Anderson Talisca.
Havası ve gol! Edin Dzeko'dan kafa vuruşu bir gol.
Masterclass in finishing. Just can't stop him today.
Daha dakika bir gol bir.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Bakalım nasıl atmışız.
Great. And what a good header this is by Dzeko.
İzliyoruz. Edin Dzeko bir kez daha kafa vuruşuyla atmayı başardı.
Good return to get there and then puts it beyond the keeper.
İşte gördüğünüz gibi.
Brilliant.
Ya bu gol için ya ben bu gole Dave Light bekliyorum ya. Vallahi diyorum Dave Light bekliyorum.
Well, it's an out-and-out pasting. 6-0. Svensson. Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Tadic.
Can he
Kostic alamadı.
That's how to do it inside your own penalty area.
Talisca bir kez daha atabilecek mi? Alamadı.
Challenge of the highest order.
Çok tehlikeli geldik.
Can they get in behind them?
Kostic. Top şimdi Beşiktaş'ta.
Defending play to break us up.
Szymański'yi aldı, alamadı.
Teammates around him.
Might work out.
Talisca alamadı.
Still work to do.
Top şimdi Beşiktaş'ta.
And the pass deftly cut out.
Beşiktaş Rafa Silva ile çok tehlikeli geliyorlar. Rafa Silva ile şimdi savunmamızı yaptık. Beşiktaş bir kez daha aldı.
Immobile.
Immobile çok tehlikeli geliyor Beşiktaş ama gelmedi çünkü savunma yaptık. Şimdi devam ediyoruz.
Pass. Now.
Talisca geliyor, Talisca geliyor. Talisca atabilecek mi? Ve gol! Ondan sonra Talisca.
Excellence and
Ondan sonra Talisca.
to see.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best. And he's moving so once he gets onto it, one thought in his head, smash it as hard as possible.
İşte budur be. Attık vallahi golümüzü.
What a good goal.
Well, Fenerbahce sloppy in possession. Plenty of support here. He just needs to stay level-headed now.
Edin Dzeko.
Opportunity still there.
Oo, direkten döndü bu sefer. Talisca oradan satıyordu. Filip Kostic.
Skriniar.
Şimdi topu kaleciye uzatıyoruz.
Back to the goalkeeper.
Ve güzel pas atıyoruz.
Skriniar.
Tadic.
It's with Anderson Talisca. Might have a chance here.
Hadi. Talisca.
And
Aa, bu sefer atamadı Edin Dzeko kafa vuruşu.
but not the desired result.
Şimdi top Beşiktaş'ta.
Gabriel.
Edin Dzeko geliyor.
Surely now.
Szymański alamadık. Vallahi maalesef alamadık.
Well, they've survived the attack.
Fred.
Anderson Talisca.
Anderson Talisca o da alamadı.
Stopped them in their tracks.
Tadic.
Room to roam on the wing.
Szymański geliyor. Bu sefer atabilecek miyiz? Edin Dzeko yine atamadı ya.
Well, he'll be frustrated with that finish. That was a big opportunity there.
10. DM yaptık. O da olmadı.
No let up on the pressing front.
Talisca bir kez daha aldı. Szymański. Arkasından Fred.
Fred. And it's a quality pass.
Tadic. Tadic'ten pas. Aa!
Wonderful header. Excellent goalkeeping.
Kaleci güzel tuttu valla Beşiktaş'ın kalecisi. Top şimdi Beşiktaş'ta.
Really good challenge.
Immobile savunma yaptık. Evet. Talisca bir kez daha almayı başardı. Talisca ve gol! Anderson Talisca! Geçen bölümde bu bölümün adamı kesinlikle Talisca ya. Şu Talisca Fenerbahçe'ye geldiğinden bu yana çok seviyorum.
I have to say, the defending is so poor. They make so many bad decisions there.
Vallahi yemin ediyorum arkadaşlar.
No wonder the keeper's exposed.
Anderson Talisca'yı çok seviyorum.
And into the last 15 minutes of action. Ciro Immobile. Plenty of support here. He's broken free. Well, just narrowly over the crossbar. Good hit, though. Sebastian. Oh, what an opportunity. Superb chance. Now the attack fizzled out.
Rafa Silva şimdi top Gedson'da. Beşiktaş'ta şimdi top bizde. Filip Kostic.
Oh, fancy footwork.
Talisca. Talisca geliyor. Talisca geliyor ve gol! Ondan sonra Talisca.
And he's done it.
İşte budur be. Hypermotion teknolojisi izliyoruz şimdi.
Past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Talisca geliyor.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Fred.
And a fine tackle. Oh, he's through here. And nothing comes of the attack when all is said and done.
Szymański aldı.
And he has options available. Oh, the threat is there. Because he's alone in the centre.
Talisca. Szymański. Filip Kostic.
Skriniar.
Skriniar. Fred.
Sebastian Szymański.
Szymański o da alamadı maalesef.
That, the attack fizzles out.
Well, let's see about the cross.
İşte budur be.
That's a magnificent volley! What a thumper! And far from simple to put it away.
Talisca ya.
Yet dispatched seemingly with ease. If ever there was a reason to get emotional about a goal, you've just been exposed to it.
İşte budur. Anderson Talisca attı.
We will have a couple of additional minutes at the end here. And he's in. Absolutely spot on with that challenge.
O kaptı topu. Ve maç 10-0 bitti arkadaşlar. Dünkü Fenerbahçe Galatasaray bölümünde de 10-0 bitmişti.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Bakalım gerçekten maç kaç kaç bitecek? Heyecanla bekliyoruz. Daha fazla EFC 5'in gelmesi bir önceki EFC 5 bölümü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şimdi arkadaşlar skor tahmininizi yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki EFC 5'in yeni bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.